Herkese selamlar arkadaşlar. Teknikçi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin'in teknik analizini yapacağız. İlerleyen günlerde yükselişler yapabilir mi? Bunlara bakacağız. Öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımda teknik analizle ilgili eğitimler bulunmaktadır ve coinlerde haber takibi yapabileceğiniz bir video var. Bunu da izleyip nasıl haber takibi yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Şimdi Dogecoin teknik analizimize geçelim. Dogecoin teknik analizde ilk önce gördüğümüz şey e, şu anda bir obo formasyonu görüyoruz. Normalde bu olumsuz bir formasyondur fakat bildiğiniz üzere şu anda piyasada bir düşüş olmasaydı Dogecoin'de şuradaki dirençle buradaki direnç arasında e, bir git gel yaşayacaktı. E, bu piyasanın düşüşüyle birlikte obo formasyonun oluşması çok normal. Yani omuz, baş ve omuz formasyonu diyoruz arkadaşlar. Aşağıya kırılımı ile birlikte şu seviyelerde, yani sıfır nokta yirmi sekiz dolarların aşağıya kırılması ile birlikte kısa vadeciler için stop bölgesi olacaktır Dogecoin'de. Ama üzerinde kaldığı sürece bir sıkıntı görmemekteyim. Buradan yukarıya yönlü sıfır nokta otuz yedi dolarlara kadar yükselebilir. Burada bir direnç bulunmakta. Buraya geldiği zaman küçük bir satış yiyebilir. Ardından yine üzerinde kaldığı zaman sıfır nokta kırk üç dolar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçen e, haftada Dogecoin ile ilgili e, Coinbase Pro'da listelenme haberiyle birlikte bir seviye vermiştim ve tam o seviyeden döndü. Yani buradan kar alanlar varsa videoyu izleyip e, bir yarar sağladıysa kendine çok sevinirim. Şimdi yine aynı şekilde buradan sıfır nokta kırk üç dolarlar önemli direnç bölgeleri olacaktır. Burayı es geçmeyin. Buraya geldiği zaman e, kar alımları gerçekleşecek. Ardından sıfır nokta üç kırk, sıfır kırk üçün üzerinde kalıcılık sağlayabilirse eğer e, sıfır nokta elli sekiz dolarlara kadar bir yükseliş bekleyebiliriz arkadaşlar. Oraya kadar önünde bir engel kalmayacak. Yani bu seviyelerin üzerinde kalması önemli. Tabii ki de e, bu dirençlere geldiği zaman, dirençlere yaklaştığı zaman Elon Musk tarafından da tweetler gelirse eğer yükselişi çok daha rahat olur. Hacimli yükselişler olur ve bu hacimli yükselişler ve kırılımlar Dogecoin'i daha da yukarılara taşıyacaktır. Şimdi hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman şöyle bir günlükteyiz şu anda ve yüz günlük hareketli ortalamamız çok çok aşağıda, elli günlükse hemen üstümüzde, tam ortada bir yerde fiyatlarımız. Diğer coinleri incelediğimiz zaman hareketli ortalamaların genelde iki yüz günlük hareketli ortalamada destek konumunda olduklarını görüyoruz ama Dogecoin daha güvenli bölgede olduğunu düşünüyorum. Daha yukarıda yüz günlük hareketli ortalamayı bile aşağıya doğru kırmamış durumda. Bu da güzel bir görüntü aslında.
Eğer çok fazla düşüş olursa sıfır nokta yirmi dört dolarlara kadar bir düşüş gerçekleşebilir. Burada da destek konumu olacaktır. Ee, yani burada yine alımlar yapılacaktır arkadaşlar. sıfır nokta yirmi dört dolarlar önemli olacak. Önünde de sıfır nokta otuz dokuz dolarda bir direnç bulunmakta. Bu direnci de geldiği zaman yine kar alımları gerçekleşebilir. elli günlük hareketli ortalamanın üzerine de kendini attığı zaman sıfır nokta elli sekiz dolarlar tekrar hayal olmayacak ve eski seviyeleri olan sıfır nokta yetmiş dört dolarlara kadar yine yükselişler bekleyebiliriz. Tabii ki piyasanın olumlu olması gerekiyor. Piyasanın yukarı yönlü hareketi gerekiyor ve Elon Musk tarafından da yine tweetlerin atılması gerekiyor. Bu da bir gerçek. R S I'ye baktığımız zaman zaten ortada olduğumuzu görüyoruz. Ee, bir sorun gözükmemekte. Şöyle de baktığımız zaman şu anda uyumlu bir sıkıntı görmemekteyim R S I'da da. dört saatlik periyottan da baktığımız zaman şurada bir düşenimiz bulunmakta. Bu düşenin kırılması gerekiyor şu anda Dogecoin'de. Şöyle gösterelim. Dogecoin'in kırması gereken seviye sıfır nokta otuz dört dolar seviyesi. Eğer burayı da kırabilirse yükselişine başlayabilir ve şuradaki sıfır nokta otuz yedi dolarları sıfır nokta otuz sekiz dolarlara kadar bir yükseliş sergileyebilir. Ee, buradan da aşağı inerse destek bölgesi dediğim gibi sıfır nokta otuz dolarlar. Buraların aşağısına kırmaması gerekiyor. sıfır nokta yirmi yedi dolarlara kadar inmemesi lazım. Buraya inerse, e, biraz daha dikkatli olmalıyız. Stoplarımızı çalıştırabiliriz. Buranın üzerinde kaldığımız sürece de orta vadede yine bir sıkıntı görünmemekte teknik analiz açısından. Dediğim gibi buradaki düşenin kırılmasını takip edebilirsiniz. Kırılırsa eğer sıfır nokta otuz yediye kadar bir yükseliş yine beklenebilir. Ardından sıfır nokta kırk üç dolarlar, e, yine eski seviyeler olduğu için gelebilecektir diye düşünmekteyim. Şu anda Dogecoin'in teknik analizi bu şekilde. Yine güncel analizlerini yapmaya devam edeceğim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi günler dilerim.